Potpori Sevgi Mart Göçen sevgi nokta mart et gmail nokta com Sayı yüz bir Temmuz iki bin yirmi iki. Seslendiren Engin Yılmaz. Parça bir. Kör ebeveynin çocukları onları asla göremez. Bu nereden çıktı derseniz anlatayım. Kör ebeveynin, hele de kör annenin çocuğu ancak annesinin sesini duyunca tepki verir. Çünkü kural o ebeveynin çocuğunun da kör olmasıdır. Oğlum zaman zaman gerçekten sesimi duyduğunda tepki veriyor. Ancak zaman zaman da beni gördüğünde ağlıyor ya da kucağıma gelmek istiyor. Oysa etraftaki herkes "Aa, annesinin sesini duydu, bak hemen ona yöneldi" tepkisini veriyor. İyi de ben konuşmuyordum ki. Parça iki. İki erkek çocuğa sahip bir baba, oğullarından sadece yeti farkı bulunmayanın erkek olmasını bekliyor. Nasıl mı? Bir dost meclisinde ya Ali'den gerçek bir erkek gibi davranmasını beklerdim. Bir eli bir dikişle bitirsin, evin ampulünü, çeşmesini değiştirsin, eli azıcık iş tutsun. Şöyle ortama girdi mi bir erkek geldiği belli olsun diye sıraladı düşüncelerini. Orada düşünen bir başka arkadaş, ya birader senin Ahmet de var ya, üstelik o bu saydıklarının hemen hepsini yapıyor diye itiraz etti. Babanın cevabı ise, ya onu biliyorsun işte, o öyle gibi bir şey gibi geveledi. Çünkü Ahmet'in yeti farkı var ve hiçbir zaman tam erkek olamayacak. Çünkü toplumda o önce cinsiyetsiz, yeti farklı. Hadi bir şekilde cinsiyetini fark ettirdi. Ee, o zaman da hadi çocuğu oyalayalım tadında bir kabulleniş. Parça üç. Kör ebeveynin çocukları renkleri, nesneleri bilemezler. Çünkü ebeveynleri kördür. Ee, kör kör çocuklarına renkleri, nesneleri nasıl anlatacaklar? Parça dört. Kör çocuklar görmedikleri için geç yürür, geç konuşurlar. Ne alaka diyenlere anlatayım. Kör çocuk göremediği için korkar. Korktuğu için konuşmaz ve yürümez. Ama on aylıkken yürüyen kör çocuğun yanında yirmi üç aylıkken yürüyen gören çocuk, her çocuğun gelişim düzeyi farklı olduğu için geç yürümüştür. Parça beş. Yukarıdaki parçanın aksi bir görüş daha var. Kör çocuğun kulakları çok iyi geliştiği için yaşıtlarından erken konuşur. Öyle ya, zavallıcığın dünyayı anlayabileceği yalnızca kulakları vardır. E, onları da sürekli kullanınca çok şey duyar ve konuşması da çok çabuk gelişir. Ama her çocuğun gelişim düzeyi farklıdır kuralı ufak bir ayrıntı. Takılmaya gerek yok. Parça altı. Özellikle kör bireylerin evden çıkmaması, hele de şehirler arası yolculuk asla yapmaması gerekir. Çünkü kördür, yanlış otobüse biner, yanlış yerde iner. İlla ki bir yere gidecekse ya yanında birisi olmalı ya da birileri onu karşılamalıdır. Daha yazacak çok parça var. Şimdi siz ötekileştirme davulu çalıp ayrımcılık orkestrasının başına oturanlar, Alın enstrümanlarınızı ve çıkın hayatımızdan. Biz sizin yaptığınız parçaları da, çaldığınız müzikleri de dinlemekten bıktık. Efendi gibi gidip eşitlik davulunu, erişilebilirlik orkestrasını kurun ve engelsizlik parçaları çalalım hep birlikte. Aksi halde biz öğretmek için tüm bunları buradayız tam yüz bir sayıdır. Artık yorulduk nazik olmaktan. Elimizde davul tokmaklarıyla geliyoruz. Belki bu dilden anlarsınız. Habersiz kolumuza girince itiraz ettik, nankör damgası yedik. Çuval gibi sağa sola çekiştirilince kızdık, iyilik bilmez olduk. Çocuklarımızın çocuğuymuşuz gibi davranılınca itiraz ettik, senden ebeveyn olmaz dendi. İnsan gibi hayatlar yaşamaya çalıştık, kalıp yargılarınız her adımla taş gibi önümüze dikildi. Bu dünya sizin kadar bizim de dedik, haddimiz bildirilmeye kalkıldı. Ama biz yılmadık, yorulmadık, en önemlisi de pes etmedik. Bu dünyadaki son kokuşmuş beyni de temizleyene kadar bir yere gitmeye niyetimiz yok. En iyisi mi gelin bir an önce eşitlik paydasında buluşalım. Bakın dünya nasıl da güzel bir yer olacak.